Ready hadi ya.
Hadi bunu oynadım ya.
Gene mi büyücü var oyunda?
Oyunda üç tane büyücü var. Ben de büyü yapıyorum.
Oo! Lambır lambır.
Yapacak bir şey yok kardeşim.
Allah Allah.
<laughs> Kazanmamız lazım. Ben kazanmak istiyorum artık.
Lümbüş lümbüş. Geç bunları. Geçeyim sana.
Geç.
Ya ama benim ben silah alamıyorum bu kadar büyücü varken.
Ben de isteyeceğim. Hı. Valla geçen oyundaki silahların gayet iyiydi hanımefendi.
Evet ama ben
Keşke yani o mızrağı en azından bana verseydin. Ben atardım şimşek iki üç. Bak şimşek bende olsaydı kazanabilirdim ha geçen fight'ı.
ha aynen kesin.
Şu an bir düşündüm de.
Ha. Bir kere bir kere bir, bir dakika, bir kere niye kazanamadık?
Lan Legendary silah lan hiçbir şeyim yoktu yani geçen fight'ta.
Ben bir ara gittim, o yüzden oldu. Gitmeseydim kazanacaktık. <laughs>
Deseydin iyiydi o. Ama bu biraz daha hızlı bir karakter. Adam bize can bastı lan. Helal olsun be.
Aa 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 aa. <laughs>
Koç yürekli adamsın.
Bu ne? Hmm. Ash. Hey Ash. Ama bir şey yok mu? Mızrak falan filan pişman bir şey.
Bakıyorum da çıkmadı hiç ya. Hep bir şeyler item item çıktı yani. Ne oldu hakkında hiç fikrim yok ama. Kullanınca bana söylersin.
<laughs> Tamam.
Şöyle oldu böyle oldu diye.
Şey e, kullanmak aklıma gelirse.
<laughs>
<laughs> Şey umarım kanka inşallah.
Eşi takip ediyorum. Niye bilmiyorum ama başlarda herhalde bir şey olmaz.
Nereden girdiniz?
Etrafından dolandık. Aynen oradan. Yüzmeye devam et. Yüzmeye devam et. Hiç kimseyle savaşma. Yüzmeye devam et.
<laughs> Asla yetişemiyorum. Bak kesin hiçbir her şeyi topladınız değil mi orada?
Yok lan bir şey çıkmadı ki. Aa bunu şimdi sen açtın. Bunu almak, bunu alsana kanki. Bu lazım. Ama sen aldın adam aldı.
<gasps> Oh maşallah. Woohoo!
Güzel.
İşte şimdi oyun başladı. En sevdiğim silah.
Güzel bir şey mi aldın?
Maşallah.
Hiç güzel asa yok.
Aşağı mı atladınız?
Hı hı. Ve yakındaki kampa gittik.
Ya. <laughs> Neyse.
Vallahi.
Köşeye sıkıştım yürürken.
<laughs>
<laughs> Rezalet.
Ne kapışıyorsun?
Ne oluyor abi, bu ne ya?
Neredesin? Oh.
İşte en sevdiğim, en sevdiğim. Lan.
Kanka dur.
Aa, bir mızrağım falan olaydı iyiydi. Oo.
Dur dur. Biz niye bu kadar takıldık bu bunlarda ya? Çöplere karşı kaybediyoruz amına koyayım.
Aa evet.
Dur.
Saçma sapan bir şey oldu şu an. Ben anlamadım. Bunda nasıl düştüm ben ya? Oo, lumber lumber. Eş eş eş. Hey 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 hey.
Sen bu mor şeyi aldın mı?
Neyi?
Anahtar gibi bir şey var. Bunu alır mısın demiştim. Ya da adam almıştı. Sen almadıysan.
Ee, galiba adam aldı.
Almışsın gel.
Ha ben mi?
Sen lazımsın buraya.
Ha. Ben <laughs> ne olduğumu bile bilmiyorum ya.
Evet.
Aha,
Oha. İyi. İyi.
<laughs> Ya. Ya düştüm ya. Ay ay.
Ben şimdi geliyorum. Evet. Ben ultin var değil mi? Kanka ölme.
Ay kanka kanka.
Diyecektim öldü.
Oh my god.
Dur. Öldürdüm.
Ah,
Öldü. Uf.
Yani easy. <laughs> O sıra Yiğit eli yamulmuş falan.
Oldukça.
<laughs> O sıra Yiğit parmakları yamulmuş.
Çok kolaydı. Ah.
Şey, sıkıntı yok iyi.
Ne zoru kızım, çok kolaydı ya. Manyak mısın? Allah Allah.
Ne oluyor gene burada ya? Şunu bir deneyek.
Oh shit. Here we go again.
Aa, ortaya girersen aa, böyle böyle olur.
Ok var burada.
Ya ben alırım. Ah, ah, ah!
Yes. E tamam, aşağı atlayacağız. Aşağıdakileri öldüreceğiz. Ondan sonra yukarıdakini öldüreceğiz. Gel bakayım buraya.
Ee, alınır.
Kim var? He, ne? Ölme kız dur. Aman koyayım. Ne güzel dojladın lan. Bak bak. Ah be.
Kanka bak ama bak nazar, bak canım için nazar, nazar değdi.
Az daha az daha alıyordu. Ha, nazar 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 çıktı. Sıkıntı yok.
Nazar nazar. Uah!
Bak tam canımı yeniliyordum. Siz, siz var ya bak, siz beş para etmezsiniz. Başıma neler geldi sana diyemedim. Beni kaç kere dövdüler, adını söylemedim. Of.
Para kastık ya.
Level up, level up. on iki oldum.
on iki level oldu. Tamam hadi gel.
Woohoo!
Şimdi bir tane boss öldüreceğiz.
Ne oluyor abi? Ne oluyor? Ne oluyor şu an? Şu an ne oldu mesela birden? Ya iki dakika.
Tamam boss'a saldırdık ya.
Aa, aa, tek attı kanka, tek attı.
Kanka uyan uyan. Kalk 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 kalk.
Kanka, kanka beynimi bir, bir vurdu, beynim yandı.
O ölmüş ya. <laughs>
<laughs>
Kaç kaç. Olmazından bir bokum olmaz. Ağaca. Sen nasıl öldün kız?
Bilmiyorum kanka, mal gibi öldüm.
Oh ben de mal gibi öldüm ya. Seni kurtarma.
Ya kanka gelmesin of ya. Özür dilerim.
Oh. Evet. Ben denerken öldüm.
Çok iyi alan. Kanka ben öleceğim galiba.
Hayır ya canın azaldığında içeceksin sadece. Sonra zıplayacaksın geleceksin.
Ee, nerede? Nerede? Göremiyorum.
İşte yukarıda gözüküyor bak orada. Ha bak şu yengeç almış. Yengeci öldüreceğim. Arkanda. Can bas can bas.
Ya kanka ya.
Öldün.
Ya biliyordum bak, ben yapamıyorum kanka.
Kanka.
Of. Ya.
Hiç ya.
<laughs>
Öyle şeyler yapıyor ya.
Aa. Yani böyle hani şey oluyor ya, böyle yürü koşuyorum ama koş koşmuyor oyun böyle. Ah. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, ye ye.
Yansa, hayatlarım olsa, evet tutuşsa, yerini koysa,
Eş düştü kanka, sadece sen kaldın. Lütfen ölme.
Uza, ben de öldüm.
E, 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 e. Ye, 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 e, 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 e. Yani.